Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin setinden Zeynep ve Mehtiden muhteşem foto geldi arkadaşlar. Artık Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin çekimleri başladı ve Zeynep ve Mehtiden beklenen o fotolar, o selfie'ler gelmeye başladı artık. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrollerini Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol paylaşıyor. Bir hayat hikayesinden uyarlanan bu dizinin e, reytingleri oldukça yüksek. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin ne zaman başlayacağı daha belli değil ama yeni bölüm e, tanıtımı artık yayınlandı ve yakın zamanlarda T V sekiz ekranlarında bizlerle birlikte olacak. Sabırsızlıkla bekliyorum yeni bölümü. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.